Yahya Kemal Beyatlı diyor ki, şu Ahmet Yesevi kim? Bir araştırın göreceksiniz. Bizim milletimizi asıl onda bulacaksınız. 1093'te Sayram'da doğar. En önemli eseri, Türkçe yazdığı şiirlerinden oluşan Divan-ı Hikmet aracılığıyla Türklere İslamiyet'i anlatmaya çalışmıştır. Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli, Hacı Bayram Veli, Geyikli Baba, Sarı Saltuk gibi pek çok Anadolu ereni Ahmet Yesevi'yi Anadolu'ya taşımıştır. 1166'da Yesi'de bugünkü adıyla Türkistan şehrinde vefat eder. Türbesi 1389-1405 yılları arasında aynı yerde Emir Timur tarafından yaptırılır.
Ahmet Yesevi 12. yüzyılda yaşamış büyük bir mutasavvıf ve aynı zamanda Türk dilinin büyük şairlerinden biridir. Divan-ı Hikmet adlı çok önemli bir divanı vardır. Hatta bu divan Yunus Emre'ye daha sonra gelen birçok büyük Türk şairine ilham vermiştir. Onlar Ahmet Yesevi'nin yolu üzere hareket etmişlerdir. Türk dilini iyi kullanması, yani önemli büyük bir şair, Türk şairi olması ve tabii ilk bu konuda divan yazması, yani büyük bir şiir kitabı yazması. Ayrıca bir öğreti, yani bir tarikat şeyhi olarak eğitim yapmasıdır, etrafındaki Türkleri eğitmesidir o bölgedeki. Yani o bakımlardan daha sonraki nesillere de büyük etki yapmıştır.